İndiriyorsunuz bu cihazı. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Herhangi bir risk durumunuzda butona basıyorsunuz. Varsa uzaklaştırma talebiniz, varsa kadın sığınma evi talebiniz veya farklı herhangi bir ne olursa olsun bu şekilde yardımcı olunuyor size. Bu anlamda bilinçli olmak, tedbirli olmak, yani haklarımızı bilmek bir kadın olarak hepimizin hakkı. Yani yalnız olmadığınızı şiddet uygulayana da hissettirip göstermek olması gereken. KADES uygulamasıyla alakalı bilgi vermek istiyorum size. Herhangi bir acil durumda telefonunuza indirerek bilgilerinizi girip yüklüyorsunuz. KADES uygulaması aktif olduktan sonra herhangi bir şiddet durumunda, acil durumunda butona basarak en yakın ekibi kendinize yönlendirmiş oluyorsunuz ve size müdahale için geliyorlar. Acil durumlarda çok aktif kullanılan bir uygulama.
Aile İçi ve Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Bürosu'nda polis memuru olarak görev yapmaktayım. Buraya gelen kadın müracaatçılara KADES hakkında detaylı olarak bilgi veriyoruz. Telefonlarına indirmelerinde yardımcı oluyoruz. Ayrıca sokağa çıkarak kadınlara KADES'i anlatıyoruz. Evlere gidiyoruz, okullara gidiyoruz ya da diğer kuruluşlara giderek KADES'i anlatıyoruz. Çoğunun telefonuna indirmeyi sağladık. KADES programını yüklemekteki amacımız şiddet anında uygulamayı kullandıklarında gerekli müdahaleyi en hızlı şekilde yapmak. Yüksekova Aile İçi ve Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Bürosu olarak Yüksekova ilçemizde çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.